Herkese merhaba. <laughs> Benden size kocaman öpücükler. Bugün beş ila altı yaş aralığını konuşuyor olacağız. Yani e, ilkokula ilk adımı attığı zaman çocuğumuzun ve bu keyifli dönemde okul öncesi dönemine göre, yani ana sınıfı ve anaokulu dönemlerine göre çocuğumuz artık İngilizcenin bir ders olduğunun farkında olacak. Yani bu aralıkta yapacağımız şeyler hakkında sizinle konuşmak istiyorum. <laughs> Bu dönemde e, çocuğumuzu asla eleştirmemeliyiz. Hem telaffuz konusunda hem de e, ödevleri konusunda sadece olumlu motive etmeliyiz çocuğumuzu. Çünkü buna ihtiyacı var. E, bir de herhangi bir sınıf arkadaşıyla kıyaslama yapmamalıyız. Önemli olan çocuğumuzun öğretmenini sev- sevmesi e, ve tabii bu da e, dersi sevmesi anlamına geliyor. Ardından e, tabii bunlar çocuğumuzu çok olumlu yönde etkileyecek. Ardından e, ders çalışma motivasyonu gitgide artacak. E, yani ilkokul birinci sınıf İngilizce açısından da çok önemli. E, eğer ders olarak görmüyorsa, yani e, özel okulda değil de devlet okulundaysa yine e, benim videolarımdan da yararlanabilirsiniz. Ben de onlara e, konu konu bütün dersleri e, anlatıyorum. Öne çıkanlar kısmında bulabilirsiniz derslerimi. Ve siz de eğer İngilizce bilmiyorsanız e, kesinlikle önemli değil. Benimle birlikte yeniden sıfırdan bu yolculuğa başlayabilirsiniz. Bu yolculuğa benimle birlikte çıkabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. <laughs>